Ho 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 ho.
Hayır, hayır, hayır.
Ho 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 ho. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Ho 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 ho.
Ay, ne oldu? Ne oldu bana ya? Hatırladım, papıt adam evimize girmişti. Çocuklar, çocuklara bir şeyler yaptıysa nerede bunlar? Çocuklar neredesiniz? Ya papıt adam hala evimizdeyse? Çocukları bulmam lazım önce. Nereye gitti çocuklar? Çocuklar nereye gitti? Ah, çocuklar neredesiniz? Ses verin. Sesleri de çıkmıyor. Buradan çocukların sesi geliyor. Dolaptalar mı acaba? Ah Toprak! Minel! Anneciğim size ne oldu? Papıt adam sizi de mi yakaladı? Tamam bebeklerim, kurtaracağım sizi. Dur dur dur. Tamam tamam. Gel anneciğim, gel anneciğim. Beni de bantladı papıt adam, biliyor musunuz çocuklar?
Ya.
Kurtuldum elinden. Gelin çocuklar, yakalanmadan.
Ne zamandır bu dolaptayız ya?
Evet, yakalanmadan evden kaçmamız lazım.
Of. Evet.
Kaçın çocuklar, kaçın kaçın. Çabuk. Papıt adam bizi görmeden kaçmamız lazım.
Nerede acaba şu an?
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Çabuk çocuklar, ayakkabılarınızı alalım. Çabuk. Alın çocukları, alın. Çabuk kaçıyoruz.
Ben giyemiyorum.
Hadi. Ben giydireceğim anneciğim. Çabuk çabuk kaç.